Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün teknoloji ve yatırım teması altında Apple'ı konuşacağız. Geçen haftaki piyasalar tarafından öne çıkartılan ama daha Apple'ın resmi olarak bir açıklama yapmadığı iPhone'ların üyelik sistemiyle satılma sürecini ve bunun aslında şirkete nasıl etki edebileceğini biraz konuşacağız. Şimdi şöyle bir grafik açmadan önce ilk başta bir önemli bir düşünceden size bahsetmek istiyorum. O da şu, Apple çok önemli bir ürün şirketi teknoloji dünyasında. Ama son yıllarda özellikle bu Covid sonrası daha da çok öne çıktı. Aynı zamanda bir yazılım tarafında nasıl işte birçok farklı tarafta üyelik sistemleri sunan yazılım bazlı şirketler var. Örneğin Spotify, örneğin Netflix gibi. Bunların da yaptığı alanlara girmeye başladı. Faaliyette bulunduğu alanlara girmeye başladı. Şimdi bu aslında uzun vadede de şöyle bir e, düşünceye sebep oluyor. E, herkesin sorduğu soru şu. Yani şimdi artık bir grafik açayım size. E, şuradan da göstermem daha iyi olacak. Herkesin sorduğu soru şu. Bu beyaz çizgi Apple'ın piyasa değeri çizgisi. Kırmızılar da çok önemli melek taşları. Yani işte bir trilyon dolarlık piyasa değerine ulaştığı zaman, iki trilyon dolarlık piyasa değerine ulaştığı zaman. Kapanış, haftalık kapanışları gösterdim. Şimdi burada belli değil ama o da e, oldu. üç trilyon e, dolara ulaştığı zaman şeklinde. Dolayısıyla e, bu grafikte e, Apple dördü nasıl yakalar? E, genel olarak kanı da e, Apple bir ürün şirketi olduğu için yeni bir ürünle yakalar noktası. E, bu olamaz diye bir şey değil. E, yani e, biliyorsunuz zaten işte e, Apple arabası çok konuşuluyor. E, olur olmaz bilmiyorum. E, ama e, teknoloji dünyasında e, ciddi ses getiren e, bir durum bu. E, zamanında işte e, Tesla'yı da e, zaten e, Elon Musk'ın işte te, e, Steve Jobs'la e, konuşmak istediği e, ama Jobs'ın e, buna sıcak bakmaması da e, her ne kadar <laughs> sonradan büyük pişmanlık yaratmıştır bence Tesla'nın Tesla'nın e, piyasa değerindeki artıştan sonra ama e, bunun altındaki bir neden de e, herhalde e, Apple'ın e, kendisinin e, bu e, ürünü şu noktada e, özel bir proje altında geliştiriyor olması olur. Ama buna bu analiz kapsamında girmeyeceğim. Ben daha farklı bir şeyden bahsedeceğim size. Peki biz e, Apple'ın üç trilyondan dört trilyona gidebileceği dünyayı ürün değil de hizmetler bazlı düşünsek. Yani bu sunulan işte e, müziktir, işte e, dataların toplandığı işte iCloud e, hizmetidir e, ya da e, filmleri, filmlerin olduğu yerdir e, ya da işte oyun dünyasında arcade'dir ya da işte fitness dünyasında e, sunduğu e, işte e, hizmettir. Bütün bunlar üzerinden bir yapı kursak bizi bir yere taşıyabilir mi? Şimdi geçen hafta e, Apple'ın e, iPhone e, satışlarını e, üyelik sistemi bazlı e, yapabileceği e, konuşuldu. Ya bu şu demek oluyor, e, nasıl işte e, Apple Music'e üye oluyorsunuz ve e, işte aylık e, bunun e, ücretini ödüyorsunuz ya da Netflix'e üye oluyorsunuz ya da Exxen'e üye oluyorsunuz, her neyse bir aylık ödeme yapıyorsunuz. E, iPhone'ların da e, bu tarz aylık ödemelerle yapılabilmesi gündeme geldi. Şimdi sorabilirsiniz ya Uraz bu yıllardır olan bir şey zaten. Ben işte köşeye dönsem, Turkcell'e gitsem o da bir plan sunacak bana. Şimdi bu üyelik sistemiyle o tarz sistemler arasında büyük bir fark var. Bu üyelik sisteminde e, telefonun sahibi siz değilsiniz. Daha çok bir araç leasingi gibi konuşulan şey. Daha bununla ilgili bir Apple'dan resmi bir yorum gelmedi. Dolayısıyla üyelik zamanınız bittikten sonra aslında ya bir sonraki modele geçmeniz lazım, lease'i devam ettirmeniz lazım, üyeliği devam ettirerek ya da kullandığınız telefonu tekrardan lease yapan yere vermeniz lazım. Bu şu demek oluyor. Böyle bir üyelik sistemi iPhone satışlarında aslında iki tane nokta var. Birincisi, düşük gelirli olup iPhone'u alamayanlar üzerine bir e, hedef e, gruplaması yaratıyor. İkincisi, e, iPhone alıp daha üst versiyonu almak isteyenler için de büyük bir fırsat yaratıyor. Geçtiğimiz yıllar boyunca bu iPhone ürün grubunun E, işte her sene iki tanıtımdan veya daha başa dönersek bir tanıtımdan giderek böyle altıya, yediye, sekize çıkan bir e, yapıya kavuşmasının da sebebi zaten bu e, satış kanalında e, alternatif yaratarak maksimum e, insana ulaşmak. Bir diğer önemli noktada farklı alternatiflerin olduğu dünyada siz ortalama kazandığı, ortalamada bir iPhone satışından ortalamada kazandığınız geliri arttırıyorsunuz. Çünkü en düşük fiyatı alan, e, iPhone'u alan kişiyle işte iPhone Pro Max bilmem kaçı alan arasındaki ortalamaya baktığımızda yıllar içinde iPhone'un tek bir e, satıştan yarattığı cironun arttığı bir noktaya gidiyorsunuz. Şimdi burada iPhone'un e, cirodaki önemini e, şuradan bir size göstermek istiyorum. Geçtiğimiz e, işte bir yılda Apple'ın yarattığı toplam cironun yüzde elli iki nokta beşi iPhone'dan geldi. Ve bu klasik manada anladığımız bir yapıdan geldi. İşte gidiyorsunuz, para veriyorsunuz, satın alıyorsunuz ya da işte iPhone'un kendi içinde uyguladığı, gene telefonun sahipliğini sizde kalacağı programlar var ya da telekom şirketlerinin uyguladığı programlar var. Bunlardan yararlanıyorsunuz. Bu ama bir üyelik sistemine dönüşürse o zaman yani siz üye olarak her sene iPhone'unuzu yenileme fırsatıyla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla şu gördüğünüz yüzde elli iki buçukluk rakam belki çok yükselmeyecek, belki çok yükselmeyecek ama buradaki kar marjı, yaratılan kar marjı ortalama gelirin daha yükselmesiyle, şimdi üyelik sistemiyle ben giriyorsam sisteme, ben en üstlerini almak isterim. Çünkü sürekli ödeme yapacağım. Her sene yenilenecek. Bunu daha çok tercih ederim. Dolayısıyla belki gelir çok fazla yukarıya gitmeyebilir iPhone geliri. Ama karlılığı daha da artabilecek bir noktaya gidebilir. Unit based baktığımızda, yani birim ekonomisi bazlı baktığımızda. İkinci nokta, iPhone'ların işte bu değişim döngüleri genelde üç sene. Allah göstermesin işte camınız kırılırsa, zaten şu anda Türkiye'de çok ciddi bir maliyet bu. Dinleyen herkes biliyordur. Daha farklı bir karar da verebilirsiniz. Ya da işte artık o kadar eskir ki işte telefonunuz veya görünümü o kadar değişir ki yeni dizaynın almak da isteyebilirsiniz.
Bu döngüyü daha hızlandırabilecek bir yapı. Bu da Apple'ın gelirlerindeki o oynaklığı, hafif de olsa oynaklığı iPhone tarafında, o büyük döngülerde birdenbire yükselmesi, daha sonra işte daha böyle dengeli bir şekilde gitmesi, onu daha böyle e, smooth hale getirecek, yani daha böyle yumuşak hale getirecek bir yapıya ulaştırıyor. Bu da geleceğe dair öngörüleri artırır. Ki Apple gibi e, yani e, sisteme girenlerin e, sistemden genelde çıkmadığı bir ekosistemde, yani bunun teknik tabiri arkadaşlar e, churn etmemektir. Yani siz sistemden ayrılmıyorsunuz. Teknik tabiri budur e, İngilizce'de. E, yani churn rate'in oldukça düşük olduğu bir yapıda böyle bir üyelik sistemi gelecekle ilgili çok büyük fırsatlar sunabilir. En önemli fırsat ne burada peki? Yani şu yüzde elli ikilik e, parça çok artmasa da, kendi içindeki karlılığı bir miktar artsa da e, en büyük fayda şu hizmetler sektörü gelirlerini arttırması olacaktır. Çünkü siz bir üyelikle iPhone alırsanız o üyeliğe kampanyalarla farklı üyeliklerde ek- ekleyebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, ben iPhone üyeliği artı Apple Music üyeliği istiyorum. Ya da ben bütün Apple'ın sunduğu servis hizmetleri almak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi bu dünyada işte şu hizmetler gelirleri yükselmeye başlar. Bu çok önemli bir değişken. Şimdi hizmetlerin daha yüksek bir ağırlığa ulaşması, daha yüksek bir ağırlığa ulaşması ne demek? Bu grafikte size şunları gösteriyorum. iki bin on dokuzdan beri. Şu turuncu çizgi hizmet gelirleri, şu yeşil çizgi ürün gelirleri, sarı çizgi ürün maliyeti, işte e, brüt maliyeti ürünlerin, şu mavi çizgide hizmetlerin brüt maliyetleri. Burada çok net anlaşılamıyor olabilir. Ama şu en son işte e, iki bin yirmi iki çeyrek diye gösteriyor. Bu mali yılı çünkü. E, takvim yılına göre dördüncü çeyrekte, iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte e, gö- e, açıkladığı rakamlarında e, ürünlerin, şu ürünlerin brüt kâr marjı yüzde otuz sekiz civarında. Diğer taraftan hizmetlerin yüzde yetmiş iki idi. Yani çok ciddi bir gizli karlılık yaratabilecek bir operasyon olur. Bir diğer önemli nokta, tekrardan e, şurada e, üç trilyonluk e, gösteren, bunun dörde gidebilmesi için şöyle daraltalım. Bu dörde gidebilir mi? Şu noktaya gidebilir mi? Bunu sorguluyoruz şu anda. Bu e, şeyle beraber, adımla beraber.
Biliyorsunuz Apple'ın e, tekrardan satıcıları var. Yani reseller'lar diye geçiyor. Apple mağazalarının açıldığı yerlerde bu tekrardan satıcıların e, ürün satışları doğal olarak düşüyor. Bu da çok normal. Yani siz e, örnek veriyorum mesela Bağdat Caddesi'nde İstanbul'da Apple mağazası açıldı. Siz oraya gitmeye daha çok hevesli oluyorsunuz. Veya ilk orası aklınıza geliyor bir ürün almak istediğinizde. Ama bu üyelik sistemiyle birdenbire şöyle bir e, dünya yaratılmış oluyor. Apple'ın eline çok fazla ikinci el telefon e, toplanmış olacak. Üyeliği eğer e, şey e, bu üyelik sisteminde her sene e, telefonların yenilenmesiyle. Şimdi bu ikinci el telefonların bir kısmı e, recycle edilecek, tekrardan dönüştürülecek. Bu da Apple'ın aslında e, o sıfır karbon hedeflemesiyle de paralel güzel bir e, stratejik hamle baktığınızda. Ama ikinci nokta bunun tekrardan piyasaya sürülmesi de olur. Yani örnek veriyorum mesela Uras çok kötü telefon kullanıyordur, onu recycle edersiniz bir kalite kontrolden sonra. E, ama işte Cem iyi telefon e, kullanıyordur. E, onu e, tekrardan ikinci el pazarda satışa çıkarmayı düşünebilirsiniz. Burada reseller'lar için, tekrar satıcılar için e, yeni bir pazar oluşumu gündeme gelebilir. Bu yapıya genel olarak baktığımızda, bu yapıya genel olarak baktığımızda, şuradan tekrardan e, şeyi açacağım. Şu iPhone satışlarının tek seferlik satışlardan devam eden satışlara dönüşmesi, karlılık seviyesinin yükseltmesi, hizmetler gelirlerinin yükseltmesi ve total Apple'ın brüt kar marjını ve dolayısıyla net kar marjını arttırabilecek bir yapıya ulaşmasına sebep oluyor. Bir diğer, iki diğer önemli noktada hem işte tekrar satıcılar için olası, bu benim tahminim, böyle bir böyle bir şey yazılmadı da zaten ama olabileceğini düşünüyorum. Tekrardan satıcılar için yeni bir pazar yaratılıyor günün sonunda. Apple'ın ekosistemdeki ağırlığı daha çok artıyor günün sonunda ve yeşil dönüşüm hamlesinde de daha çok öne çıkan bir Apple karşımıza çıkıyor. Bütün bunların hepsi dört trilyon dolar için yeterli midir sorusu ilerleyen zamanlarda bu proje gerçekleşirse eğer, yani resmi olarak açıklanmadığı için söylüyorum ama gerçekleşirse eğer, işte çeyreksel bazdaki değişimlerle göreceğiz. Ama hizmetler tarafı için net pozitif bir gelişme. Yani onu net bir şekilde görüyorum ve iPhone e, alım döngülerini oldukça kısaltabilecek bir seviye.
Yapılır mı bu böyle bir şey? Yani hiçbirimiz medyum değiliz, bunu söyleyemeyiz tabii. Ama Apple'ın şöyle bir e, şu anda e, yapılacağını bildiğimiz bir e, iş e, modeli daha geliyor. O da şimdi al sonra öde modeli. Şimdi bu nedir? Şimdi al sonra öde. Bu, bu bizim anlayabileceğimiz çok bir şey değil. Bizde kredi kartı çok rahat, yani e, parantez içinde söylüyorum, çok rahat alınabildiği için taksitlendirmeler daha, yani Amerika'ya göre en azından rahat yapılabildiği için bizim çok anlayabileceğimiz bir şey değil. Ama X bir Amerikalı eğer kredi kartı almak isterse bir kredi skorunun olması lazım. Bir kredi skorunun oluşabilmesi için geçmişe dönük bir veri setinin olması lazım vesaire vesaire. Şimdi al sonra öde sistemleri bu kredi skoru olmayıp veya olsa bile kredi kartı kullanmak istemeyenleri sisteme çok iyi bir şekilde dahil eden bir nokta. Ve Apple bunu yapıyor. Bunun bir so- yapacak daha doğrusu. Bir sonraki hamlesi, yani doğal olarak düşündüğümüzde de üyelik sistemi zaten getirmesi. Dolayısıyla e, bunun gerçekleşme olasılığını çok yüksek olmasa da şu noktada bir e, şirketten resmi bir açıklama gelmesi için olabilecek bir e, next step, gelecek aşama adımı olarak ben görüyorum. Sorunun başlangıcına dönersek e, dört trilyonu bu gösterir mi sadece? Çeyrekleri izleyip göreceğiz ama böyle bir Apple ekosisteminde daha önceden alışık olmadığımız, yani biz üyelik sistemi dendiğinde hep yazılım bazlı ürünleri düşünüyoruz. Yani ürün bazlıları çok fazla düşünmüyoruz. Getirilmesi bir game changer, oyun değiştiren hamle olacaktır. Ve Apple'ın belki de gelecek işte üç, dört, beş senesine damga vuran bir iş modeli haline dönüşebilir. Her zaman dediğim şey şudur. Bir defa bir satış yaparak çok iyi bir para kazanabilirsiniz. Allem edersiniz, kallem edersiniz, satışı kapatırsınız. Yani şu şeyi yapabilirsiniz bir noktada. Ama tekrar eden, sürekli geliri yaratabilmek işte o gerçek satıcının hamlesidir. Gerçek bir ekosistem oyuncusunun hamlesidir. Apple'ın da bunu yapabilecek kas gücü net bir şekilde ortada. Ben açıkçası dört trilyon için bu haberle beraber çok umutlandım. Bakalım önümüzdeki aylar, yıllar neler getirecek. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Daha kısa bir vadeli düşünüyorsanız eğer yirmi sekiz Nisan olması lazım. Nisan sonunda Apple'ın bilançosu var. Analistler burayı çok deşecektir diye tahmin ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi günler.